Neden abi?
Ona inanıyorum, artık bitti. Saltanat bitti artık.
Peki ne değişir abi ülkede?
İnsanlar uyandı. Göreceğiz, onu denemeden bilemeyiz.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Bana göre de Kılıçdaroğlu.
Ne değişir ülkede kazanırsa?
Yani şu anki durumda olmayız.
En azından demokrasi gelir.
Abi tek tek alayım.
Evet.
Evet. Deme.
En, en azından demokrasi gelir.
Şu anki durumda olmayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Neden?
Bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık. O yüzden her şeyin değişmesi gerekiyor bu ülkede.
Neler değişir? Neler neler? Örnek verin birkaç tane.
Neler mi?
Şimdi izleyenler diyecek ki bak söyledi ama bir şey yerini altını dolduramadı.
Mesela ne? Siz sorun, ben cevaplayayım.
İşte ben de diyorum ki neler değişir?
Neler?
Soruyorum ya sorunu
Şu gençlerimizin işsizlik sorununun gitmesi lazım bir kere.
bir. Evet. Eğitimde eğitimde ne değişir?
E, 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 ekonomimiz <laughs> e, eko, ekonomimiz bitik zaten.
Ekonomide ne değişir? Tarımda ne değişir? Bak bir sürü değil mi? Altı var yani.
Ekonomimizin düzelmesi gerekiyor. Vallahi Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin artık başa.
Diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Evet.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Doğma büyüme C H P'liyim.
Kılıçdaroğlu gelmesi lazım. beş yıldır üniversite mezunu kızım evde işsiz.
Evet.
Belediyeden iş istiyorum. Kızıma iş istiyorum. Öğre- hem öğretmen hem iş sağlığı uzmanı.
Branşı ne? O maşallah. Hadi
Yani
Evet.
bakalım başarılar diliyorum.
İnşallah hayırlısı.
öyleyken iş yok.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Öyleyken iş yok hiçbirine.
Eyvallah. Nereden?
Okuyanlara yok.
Nereden?
Abi bizim oyumuz sonuna kadar Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi?
Abi biz onun hastasıyız.
Ne demek abi hastasıyız?
Nasıl hastasıyız? Adam devletine milletine sadık adam.
Diyorsun.
Tabi.
Eyvallah baba.
Kılıçdaroğlu boş adamdır abi. Kılıçdaroğlu'nu boş versen.
Peki abi tekrar Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa Türkiye'de ne değişir? Neler?
E zaten zaten kazanacak abi. Sen niye kazanmayacak?
Abi
Bak yüzde altmış beş farkla gidecek. Sen iyi seyret.
diyorsun.
Tabii iyi seyret diyorsun değil öyle abi.
Peki abi neler olur peki? Neler olur Türkiye'de?
Neler mi olur abi?
Evet.
Abi bugüne kadar ne yapmışsa aynısını yapacak.
Bugüne kadar aynısını yapacak.
Tabii aynısını yapacak.
Aynısını yapacak olur mu abi? Zaten yapılmış ya. Yapılmayan şeyler ne yapar abi?
Abi Kılıçdaroğlu gelirse mahvoluruz. Ben sana açık açık söyleyeyim. Ben açık açık sana söylüyorum ya.
Eyvallah baba. Senin görüşün baba.
Kılıçdaroğlu gelirse boş boş muhabbetin teki Kılıçdaroğlu ya.
Diyorsun.
Abi bu kadar seçim kaybetmişsin sen daha niye giriyorsun? Bak Mansur Yavaş girseydi inan Allah'a büyük farkla geçerdi. Ama Kılıçdaroğlu yine girdi. E zaten adam en büyük AK Partili adam. Bana göre en büyük AK Partili Kılıçdaroğlu. Adam yirmi tane şey kaybetmiş.
Yani ee, AK Parti'nin işine mi geldi Kılıçdaroğlu'nun aday olması?
Tabii tabii. Bütün hepsi sevinçten gidiyor işine Kılıçdaroğlu'nun gelmesinden dolayı.
Yani A K P'ler oynuyor mu? Ne yapıyor abi?
Allah A K P'ler oynuyor mu oynamıyor bilmiyorum ama Kılıçdaroğlu geldiyse büyük farkla yine Tayyip Erdoğan alır.
Öyle diyorsun ama. Yenilir diyorsun.
Yenilir abi, büyük farkla yenilir.
Sen bilirsin abi. Hay hayırlısı olsun.
Çünkü Kılıçdaroğlu alışmış yenilmeye. Ama Mansur Yavaş'ı getirselerdi büyük farkla geçerdi.
Babacığım şimdi Kılıçdaroğlu tek başına değil yalnız. Dikkatimi çekerim. Altılı bir ittifak var.
Evet.
Altılı ittifak olarak giriyorlar.
Abi altılı ifat diyorsun. Meral Hanım kaçıyor gidiyor. Ertesi gün bir daha geri geliyor. Neden kaçıyor? Gitti babaları onlara dedi ki sen bir daha geri dön. Kim babaları bunların? İsrail, İngiltere, Amerika bunların şeyleri abi.
Geri niye geldi Meral Hanım?
Ne
Geri gönderdiler.
diyorsun?
Diyorsun diye öyle tabi abi.
İyi abi, sen nasıl istersen öyle.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. Sağ ol abim.
Teşekkürler babacığım. Nereden?
Ha, abi şey İnce kazanır Allah'ın izniyle, İnce.
Muharrem İnce mi kazanır abi?
Muharrem İnce kazanacak Allah'ın izniyle.
Onun kazanmasını istiyorsun.
Gümbür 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 geliyor Muharrem İnce abi.
Diyorsun.
Evet. Sen bakma, sessiz sedasız geliyor abi.
Harikasın babacığım. Eyvallah babam benim.
Kurban olayım ben Muharrem Gül, Muharrem İnce'ye abi.
Eyvallah babam benim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
O benim babam, canım, ciğerim, her şeyim.
Eyvallah babacığım.